Ha, tamam çıkmazsın. Ha tamam.
O sen doğaçlama sana sorarsa sen doğaçlama yaparsın.
Doğaçlama derken?
Yani durumu anlatırsın işte kardeşim.
Sürpriz yaptılar işte.
He.
Çalışma
Yok. Gerçi bende onlarda vardır.
Hayır, hayır.
Bende de var.
Babası İstanbul'da olduğu için kızın doğum günü kutlayacak kimse onu söyleyebilir arkadaş zaten nasıl?
Özledin anneni. Galiba daha ayrılalı bir on beş dakika oldu.
Hayır hayır ileri dönük.
Olabilir.
E, eşi.
Vay vay.
Şey bu internet ortamında yayılacak değil mi?
Gel hoca.
Güzel.
Yakalım mı buradan onları?
İpek.
Ay kurban
Baba baba. Bu kamera.
Geç geç geç.
İpek. Sürprizdir ha. Heh.
Elini bırak ya.
Üfleyeceksin. Üfleyeceksin.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun İpek.
Güzel bir dilek tut.
Nice yaşlara. Güzel, mutlu.
Bütün güzellikler seni bulsun.
Diğer arkadaşlar da işi. Diğer arkadaşlar
Bütün güzellikler seni bulsun. Çok teşekkür.
Öpücüğü at. İpek öpücüğü at. Diğer, diğer arkadaşlar da.
Bu tarafa da gel.
Gözlerini kapatma.
Aranda bulunamayacağını söylemiş. Onun yerine biz kutlamaya geldik. Kıyamam ama ağlama.
Daha biraz sakin daha. İpek.
Mutluluk gözyaşları.
Hayır, hayır.
Normal normal.
Kızım doğum günün kutlu olsun. Ee, nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, bereketli yıllar diliyorum sana. Allah'ıma şükür ediyorum senin gibi bir evlat sahibi oldum.
Çok şükür.
Ee, şu an yanında olamıyorum. Ee, o yüzden e, Siverek Haber e, sitesi aracılığıyla ve e, Eyüp Sarı abimizin e, yardımlarından dolayı öncelikle onlara da teşekkürlerimi, saygılarımı bildiriyorum. Kızım doğum günün kutlu olsun nice senelere. Ee, Allah'a emanet olun.
Ben Sedef Bakçı, Siverek Kızılay'da gönüllü olarak çalışıyoruz. Bugün Cafer Bey bizlere ulaştı. Kızının doğum günüydü. Kendisi e, şehirler arası yasaktan dolayı gelemediği için biz Siverek Kızılay ekibi olarak İpek Hanım'ın doğum gününü kutlamaya geldik. Kendisine güzel yaşlar diliyoruz. Babasının mesajını da dinlettirdik kendisine. Kesinlikle kendisi çok duygulandı, çok mutlu oldu. Biz de onun adına Kızılay ekibi olarak çok sevindik, çok mutlu olduk.
Benim güzel kızım ya.
Sen ağlıyorsun, o da ağlayacak ama.
Bak arkadaşlar, bak abiler bu akşam akşam evinden rahatsız oldular, geldiler kızının doğum gününü kutlamaya.